Vize. Yabancı bir ülkeye girmek veya bir ülkeden çıkmak için yetkili makamlardan alınması gerekli bir izin belgesidir. Pasaporttaki vize, o ülkeye girişte ve çıkışta sorun olmadığını belirtir. Vize, pasaportu veren otoriteyi yani devleti tanıma anlamını da taşır. Bugünlerde vize konusu Türk insanının gündemindedir. Dünyadaki itibarınızın göstergesidir. Yaşanmış gerçek bir olayı şimdi videodan izleyelim. Gündemimizle ilgili çok sayıda suallerin cevaplarını buradan bulabilirsiniz.
Maceraname ile beraber bir ülkeye nasıl giremediğimizi ve bizi nasıl almadıklarını anlatmak için bu videoyu yapıyorum. Yaklaşık 6 aydır dünya turundayız. Gezimize Kolombiya'dan başlamıştık. Meksika'ya kadar çıkacaktık. Sonra Meksika'dan da yeniden Güney Amerika'ya inecektik. Peru taraflarına, Ekvador'a falan. Tam El Salvador'a kadar geldik. Guatemala'yı da gördük. El Salvador'dan da uçakla Meksika'ya uçalım dedik. Ve bu sabah havalimanına geldik. Önce başımıza gelenleri bir izleyin.
En önemli yani şu anda baktıkları tek şey vize ama biz e-vize aldık. Çünkü öyle yani hani bir anlaşma var.
Bizi arıyordu.
E-vizeden 2 dakikada aldık.
Pasaporttan vize arıyor. Şimdi Meksika ile Türkiye arasında bir anlaşma var. Haberlerde görüyorsunuzdur. Şu an arkadaşlar burada Orta Amerika'da ve Amerika'da bangır bangır sınırdan kaçak geçen Türklerin haberlerini yapıyorlar. 10.000 tane Türk sınırdan kaçak geçmiş. Bu bilinenmiş. Bildiğiniz hani ya mimlendik ya şu anda.
Çok fena hem de.
Türkiye vatandaşları o pasaportu burada gördükleri an diyorlar ki hadi sen Amerika'ya kaçmaya geldin buraya. Ya diyorsun tatil, ya e-vize var diyorum.
Asla geç, asla. Ne söylersen söyle. Biz YouTuber'ız dedik. İşte bak geziyoruz dedik.
Schengenler var.
World trip yapıyoruz. Bak gittiğimiz yerleri anlatıyoruz. Normalde böyle deyince <laughs> geçiyorduk.
Evet.
Ama bu sefer olmadı.
Bu sefer geçmeyi bırak. Ya ben hayatımda bunu ilk defa yaşıyorum. Benim uçağa alınmama duygusunu ve o çaresizliği size aktarması çok zor ya.
Evet. Yani şu an bile anlatırken böyle içim şey oluyor. Yani gözlerim dolacak gibi oluyor. Çok
Tam sıra bize geldi. Aldı bizim pasaportları git. Gelmiyor. 40 dakika kaldı şeyin uçağın kalkmasına. Ya diyorum ne oldu? Başka supervisor'ı geldi. Müdürü geldi. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Benden sonra gittiler e-vizenin çıktısını istediler. Mail attım, gönderdim. Çıktısını da çıkarttılar. Konsolosluğu aramışlar buradaki Meksika konsolosluğuna. Ve Meksika konsolosluğu ne demiş biliyor musunuz? Almayın.
bizim Türklerle öyle bir anlaşmamız yok demiş.
Yani El Salvador'daki Meksika konsolosluğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile yapılan e-vize anlaşmasını Meksika'yı da aramışlar sonra. Onlar da aynısını söylemiş. Göndermeyin demişler.
Bugünlere nasıl geldik? Yaşayarak görüp bildiklerimizi kısaca hatırlayalım. 1980 öncesinde ortalama seviyedeki insanlarımız yurt dışına kolayca çıkamazdı, İş insanlarımızın dış ticaret yapması imkansızdı.
O zamanlar döviz darboğazı vardı. Bu nedenle hükümetler ithal ikamesinin araçları olan kotaları, ithal yasaklarını ve yüksek gümrük duvarlarını uygulamaya başlamıştı. Tüketici pazarlarında kaçak Marlboro ve Kent sigarası ve Amerikan Blue Jeans kot pantolonu satışları çok popülerdi. Dolar, yani döviz para taşımak suçtu, hapis cezası vardı. Diğer taraftan dış ticaret işi yapan insanlarımızın sayısı azdı. Sermayesizlik, bilgisizlik ve deneyimsizlik nedeniyle çok sıkıntılı günler yaşanıyordu. Faks kullanımı çok önemli bir yenilikti. Telgraf ve teleks iletişiminin yerini faks almıştı. Büyük çatı bilgisayar kullanımı da giderek çok önem kazanıyordu. Hala elektromekanik teknoloji dönemini yaşıyorduk. 80'lerden itibaren elektronik dönem başladı. 1982 yılında kuruluşlar için elektronik telefon santralı, Netaş tarafından ilk defa imal edildi. Marka adı SpaceNet'tir. Yeni ürünün tasarımı, laboratuvarda model üretimi ve fabrikada seri üretimi tarafımızdan yapıldı. Yurt dışına bir lisans bedeli ödenmedi. İlk kullanıcılar, Man Otobüs Anonim Şirketi ve Milliyet Gazetesi'dir. Bu Ar-Ge projesinde biz de görevliydik. Sonuçtan onur duyduk. 1980 yılı gerek Türkiye ve gerekse dünya açısından önemli yapısal dönüşümlerin yaşandığı bir yıl olmuştur. Global elitler yine iş başındaydı. Bir notumuz vardır. 12 Eylül 1980'de askeri darbe yapıldı. Mehmet Ali Birand'ın bir kitabında ortaya atılan, 12 Eylül darbesi sırasında dönemin CIA Türkiye Masası İstasyon Şefi Paul Henze askeri müdahaleyi haber alırken, haberi ulaştıran diplomatın "Your boys have done it" yani "seninkiler yaptı, bizim çocuklar işi bitirdi" şeklindeki konuşması, 12 Eylül darbesi içinde Amerika Birleşik Devletleri'nin rolü konusunda tartışmalara neden olmuştur. Küreselleşmenin ivme kazandığı bu süreçte ülke ekonomileri sınırlarını sermayeye açma yönünde bir takım liberal politikaları hayata geçirdiler. 24 Ocak 1980 kararlarıyla başlayan dışa açılma sürecinde ülkenin ihracat gelirleri arttı. Elde edilen gelirlerle ülkenin sanayileşmesi olabildiğince sağlandı. 24 Ocak kararları alındığında Başbakan Süleyman Demirel ve ekonomiden sorumlu Müsteşar Turgut Özal idi. 1980'lerde başlayan dışa dönük sanayileşmeye ve ekonomide liberalleşmeye dayalı ekonomi politikaları günümüze kadar devam etmiştir. Bu süreç içerisinde hemen hemen bütün hükümetler benzer politikaları benimsemişler ve birbirlerine yakın politika araçları kullanmışlardır.
Türk lirasının konvertibilitesinden IMF'nin istikrar programlarına, ihracatı teşvik politikalarından kitlerin özelleştirilmesine kadar birçok uygulama, ekonomiyi liberalleştirerek ve aynı zamanda dış dünyaya açarak daha hızlı kalkınmayı sağlamak amacıyla ortaya konmuştur. Bu uygulamalar sonucunda beklenen sonuçlar, istikrarlı ve hızlı bir ekonomik büyümenin sağlanması, enflasyonun düşürülmesi, işsizliğin azaltılması, yüksek bir milli gelir düzeyine ulaşılması, eğitim ve kentleşme ile ilgili sorunların çözülerek, gelişmiş ülkelerin ulaştığı düzeyi bir an önce yakalayabilmekti. Peki sonuç ne olmuştur? Şimdi yıl 2023, yapay zeka temelli teknolojiler yaşamın her alanında baskın konuma geldi sayılır. Global seviyede iletişim, taşıma ve değişim işleri, yani insan, eşya, para ve benzeri diğer işler, kolayca yapılmaktadır. Bu hizmetlerden yararlanan ülkeler ve insanları dünyada her yerdedir. Medeniyetin bu nimetlerinden faydalanmayan ülkelerde demokrasi uygulanmamaktadır veya yokluk vardır ve yoksulluk yaşanmaktadır. Vize konusunu ele almamızdaki sebep budur. Türkiye'nin dünyadaki siyasi itibarı son dönemde azalmıştır. Göstergeler çok açık. Korunmayan insan onuru, pratikte var olmayan demokrasi değerleri, kişi başına düşen düşük gelir, 10.000 dolardır. Ve gelir paylaşımında büyük adaletsizlik vardır. Yüksek derecede işsizlik, hukukun işlememesi ve eşitsizlik, şehirlerde kötü yapılaşma, zor ulaşım, zararlı çevre kirliliği, çok çirkin insan ilişkileri, yani yalan, rüşvet, gasp, çalma çok can sıkıcıdır. İnsanlar güzel gelecek için umutsuzlukla yaşıyorlar. Çoğu insan yurt dışına gitme arzusundadır. Şimdiki durumlar gerçekten çok sıkıntılıdır. Çok üzülüyoruz. Bu duruma nasıl düştük? Ve niçin düştük? Öncelikle mevcut tüm siyaset ve bürokrasi kurumları ve yetkilileri bundan sorumludur. Şüphesiz var olan gerçekleri ve meydana gelen gerçekleri fark etmeyen ve sadece izleyen ya da önemsemeyen halkımız da sorumludur. Ali Ara 2015, 22 Haziran 2023.